Bugün Minecraft'ta en çok indirilen haritaları oynuyoruz. Şimdi evet, ilk haritayla başlayacağız ama senin burada ne işin var? Az o tarafa doğru kayarsan sevinirim. Teşekkürler. Oğlum bunu kim getirdi bu? <laughs> Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk haritamız bir dropper haritası. Haydi bismillah oğlum, ama çok güzel. Bak şunun bir güzelliğine bakar mısın? Tamam bile gene gelik işte. Muhabbet şu. Tam şuraya zınk diye oturduk. Buradan elması aldık ve bitti. Ha, buradan da gidiniz işte. <laughs> Bu arada çok güzel şey olarak ya harita. Ha bak, gittikçe diğer levellere atıyor sizi falan filan. Bu böyle Minecraft'ta ilk çıkan dropper haritası. O yüzden bu kadar fazla indirmesi var. Yanlış hatırlamıyorsam 3 milyon falan olması lazım o civarda diye hatırlıyorum. Yalnız arkamı dönsem direkt ikinci levelmiş. Şimdi ikinci levelden devam ediyoruz. Dur bakayım şuraya. Burası da ooo, yan dünya. Tamam, bura bayağı güzelmiş lan, hoşuma gitti. Bu sanki bir tık zor gibi ama ucundan yakaladık. Tamam, buradan nereden gideceğiz? Şuradan gidiyoruz muhtemelen. İyi, tıkır tıkır geçiyoruz ya. Beklediğim kadar zor değilmiş. Oo, görsel şölen dayıcım. Buraya bir bakar mısın? Ha, bu da level 3'müş. Bunu da yapalım şöyle. Oğlum bu çok güzel burada ya. Vallahi bak, keyfim yerine geldi. Oy, direkt indirdik ve mission completed. Evet arkadaşlar, bu haritamız böyleydi. Devam edelim. Zınk. Ve evet, bu da ikinci haritamız. Bu arkadaşlar Sonic'in haritası. Sonic'i bilenler illaki vardır. Yani o kadar dıfıl olduğunuzu düşünmeyeyim şahsen. Bu arada bütün haritalar oynama map'i değil. Görmüş olduğunuz gibi bunu normal harita olarak yapmışlar. Çok güzel gözüküyor. Sonic'in bir oyunu vardı. Oradaki harita bildiğin. Ha, Sonic falan yazıyor işte. Adamlar yapmış. Disco misko. <laughs> Oğlum bu ne alaka? Bunu kim yazdı buraya? <laughs> Baya güzel gözüküyor görüntü olarak falan. Böyle canlı falan var mı diye bakıyorum da yok herhalde. Aynen öyle. Orada bir şey var. Burası böyle herhalde yarış başlama noktaları gibi bir şey. Aynen bak, yarış başlama noktaları gibi bir şey. Gayet tatlı. Hoş duran bir şey yani. Bu arada en beğendiğiniz map'i kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Haberiniz olsun. Bu da yanlış hatırlamıyorsam 1,5 milyon falan indirilmiş olması lazım. Ekranda gözüküyordur zaten. Siz ona göre şey yaparsınız. Sizce hak ediyor mu bu arada bu kadar indirmeyi? Bence hak ediyor ya. Sonic sonuçta bir geçmişi var abi. Bu adam benim kalbimi kazanmış.
O adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim.
Ve evet, 3. harita. Şimdi 2012'de yapılmış bir harita. Oğlum çok eski lan. Vallahi çok eski. Bu arada ben bunu sanki eskiden YouTube'da video çeken birilerinden izlemiş olabilirim. Öyle bir hissiyatı var bu haritanın. Niye bilmiyorum. Sanki ben bunu izledim bir yerde. Gördüm ama nerede izlediğimi bilmiyorum. Bu da TNT Olympics diye bir şey arkadaşlar. Burada koşuyorsunuz. Bak şimdi bunun mevzusu bu. Bunları patlatıyor muyduk ya? Sanki dur bakayım. Aynen bak. Anladın mı muhabbeti? Boom, patladı. Aynen, bunun olayı buydu. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Yemin ederim gözlerim doldu. Tribe girdim. Burada da işte koşuyorsunuz falan filan, birbirlerinizi TNT ile indirmeye çalışıyorsunuz. Bu çok güzel bir harita çünkü yanlış hatırlamıyorsam bu haritaya kadar böyle mini games haritaları falan çok çıkmıyordu. Bundan sonra işte böyle Hypixel vesaire gibi büyük sunucular kendilerince mini game vesaire yapmaya başladılar. Çünkü bu harita çok indirildi. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Baya güzel ya. Ulan şunun güzelliğine bak. Dur bakayım, yakacak mı şuraları? Yok, bunu herhalde ayarlamışlardır diye tahmin ediyorum. İnşallah ayarlamışlardır ya. <laughs> Map'i yakarım yoksa. Burada işte farklı farklı mini gamesler var. Buraya vuruyorsunuz falan. Burada ama tabii tam olarak ne yapılıyor? Aa bak.
Bak bir şeyler oluyor şu an. İşte nasıl oynandığı hakkında hiç fikrim yok. Ha, burada disco gibi bir şey böyle. Hani goşin tek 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 bir şey. Oğlum çok gereksiz lan şuraya. Şurayı niye yaptın? <laughs> Bunun olayı ne? Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bilen varsa. Oo, burayı indirdik. Hakkını verdik. Hakkını verdik. Start event. Etkinliği başlattık şu an. Oo, bunları indirmeye çalışıyoruz herhalde. Aynen. Bu öyle bir şey ya. Bu tam ona benziyor de tam olarak ben de bilmiyorum. Aynen aynen. Burada bunları vuruyorsunuz falan filan. En çok vuran kazanıyor vesaire. Carçurt. Oğlum şura camiye benziyor lan. Minare mi? <laughs> Vallahi camiye benziyor. Ne alaka? Aga be. Dedirten haritaya girdik arkadaşlar. Görüyorsunuz burası Minecraft'ın ilk böyle şişe survival haritası. İlk. Bu böyle ilk çıktığında hatırlıyorum. Bütün YouTuber'lar falan çekiydi bunu. Oğlum millet rahatsız gibi bunu oynuyordu ya. Ben de oynadım. <laughs> Laf etmeye gerek yok. Çok sarıyordu abi. Böyle hani yeni bir şey, farklı vesaire. Hani böyle ne böyle tek blok gibi ne böyle başka bir şey. Bu bu arada eski tek bloktan yanlış hatırlamıyorsam. Ama çok güzel. Böyle şişe fanusun içinde survival abi. Çok tembelim diye. So here you... Oğlum bir de İngilizcem yetmedi bu arada. <laughs> Jar. Jar dediği şişe oluyor herhalde. Şişenin ney bu? Şişede dünya mı oluyor? Neyse ne. Çok da umurumda değil açıkçası. Spektatöre geçtik. Hemen şuradan gösterelim size. Burada arkadaşlar oyuna başlıyorsunuz. Burası sizin ilk hayatta kalmaya çalıştığınız yer. İşte burada mushroom biyomu var. Buralarda farklı şeyler var. Nether'a gitmek isterseniz buradan gidiyorsunuz falan filan. Bir ton taktiği çakallığı var ama. Ha bak burada da bir şeyler var. Şuradan muhtemelen kasılmak için şuraya doğru bir kazmak <laughs> gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam aynen. Burası sizin çiftliğiniz. Ben şey yapıyordum hatırlıyorum. Şuralara açıyordum. Üstlerini kazıyordum bunların. Görüntüsü bozulmasın diye. Ulan ey gidi günler. Vesaire vesaire. Böyle böyle gidiyor yani. Bayağı güzel ama. Şurası neydi lan? Ben burayı hiç hatırlamıyorum. <laughs> Burayı kim koydu oğlum? Sonradan mı koydunuz burayı? Bu da bu arada çok eski bir harita arkadaşlar. Oo oğlum burada da bir şeyler var lan. Bak. Aynen buradan aşağı inemiyorsunuz. Bura tam ortası gibi bir şey. Neyse ilginç, devam edelim. Abi ben bu haritanın neden bu kadar indirildiğini bilmiyorum ama cidden çok fazla indirilmiş. Gerçekten çok fazla. Bu hınzırlar bugün peşime bırakmıyor. Bunlar bana bir şifre mesaj bir şey olabilir. <laughs> Neyse. Konumuz bu değil. Şimdi arkadaşlar burası Temple of the Notch. Buradan böyle bak şimdi. Buraya normalde bir şey atıyorsunuz ve buradan işte şurası açılıyor. İşte biz kapattık yanlışlıkla. Oğlum buranın şöyle olması lazım. Bu işte dilek kuyusu gibi düşünün. Dilek kuyusundan buradan kapıyı açıyorsunuz. Buradan gidiyorsunuz. Ondan sonra burası açılacak şimdi. Ve Temple of the Notch. Oğlum Notch'ta bildiğiniz gibi Minecraft'ın yapıyorsunuz. Bak gözleri falan hareket ediyor. Ondan sonra bir de yanlış hatırlamıyorsam bir şey daha oluyordu burada. Aynen. Bir de ağlamaya başlıyor lavuk. Ağlama lan. <laughs> Aa bak ben önde durduğum için beni düşürmedim. Normalde burası tuzak. Bu ağlamaya başlıyor. Siz de şuraya açıyor ve düşüyorsunuz. Bak şimdi hemen göstereyim. Burası açılıyor. Şöyle düşününüz bak.
Boşluğa doğru. Sonra buraya lav da düşüyor diye hatırlıyorum ben. Tam emin olmamakla beraber. Yani bu da neden indirilmiş hiçbir fikrim yok yani. Bu gereksiz, mantıksız bir şey bu. <laughs> Bu kimin aklına geldi lan bunu? <laughs> Neyse ama güzel map, tatlı bir map. Bu kadar indirilmesi gerekli miydi? Bence kesinlikle değildi. Yalnız var ya, bu harita cidden 1 GB. Ben hayatımda bak 10 yıldır Minecraft oynuyorum. Allah çarpsın hayatımda ilk defa hani 1 GB harita <laughs> gördüm. Daha önce gördüysem de indirmemişimdir yani. Şu an ilk defa indirdim. Şimdi arkadaşlar buranın da olayı devasa bir şey burası. Şehir. Landmark room istemiyorum. Aa, hepsi aynı yere mi çıkıyor? Aa oğlum dur lan, ne alaka? Bekle hemen bir spectate'e geçelim. Burası böyle ilginç bir yer abi. Bakın Minecraft'ın en büyük dünyası olabilir. Böyle modern şehir tadında. Oğlum bura ordudan büyük lan. <laughs> Oğlum baksana şuraya güzelliğe. Baya her yer merkez gibi. Devasa bir yapılanma var yani. Abi çok ekstrem. Oyun bile kasıyor bak he. Burada böyle roleplay falan yapıyorlar. İşte bazı sunucularda hani bunun yarısını veya çeyreğini falan alıyorlar. Roleplay falan yapılan sunucular görmüştüm. Fakat tabi bu bir sunucu değil. Kendim girdim bakıyorum şu an. Geziyorum ortalıkta. Burası da böyle bir map yani. Burası tabi shader'lı çok daha güzel gözüküyor. Ben böyle şu an biraz daha oyuncak gibi gözüküyor olabilir benim ekranda ama normalde shader koyuyorsunuz. Buralar bayağı apartman dairesi gibi falan gözüküyor yani. Neyse buradan devam edelim. İşte gördüğünüz gibi köprüsü bile ne var yani. Adamlar daha ne yapsın. Buna 10 üzerinden 10 diyorum. Emeğe saygı. Çok net emeğe saygı. Ve son haritamıza geldik. Oğlum bu Stand here to become the warden. Ne demek bu? Aa, iki kişiyle başlıyor lan. Oğlum bu. <laughs> Arkadaşım yok. Neyse yine de size olayı anlatayım. Bir taraf polis, bir taraf hırsız oluyor. Oğlum gösteremiyorum bile ya. Arkadaşım olmadığı için maalesef bu haritayı es geçmek zorundayız. Ama bu da çok indirilmiş. Ve son haritamız buydu. <laughs> Dilerseniz bakabilirsiniz. Jobs and Robbers diye bir şey yazıyor yani. Oğlum çok kötü lan. Neyse umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi kesinlikle bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Daha fazla böyle isterseniz destekleyin he.